Merhaba. Eksozom tedavisi özellikle son yıllarda eklem kıkırdak hasarı, bağ dokusu hasarı ya da tendon yaralanmaları gibi birçok sorunda sıkça kullanılan modern bir tedavi yöntemi. Eksozom tedavisi kök hücre tedavisinden oldukça farklı bir şey. Ama yine hücresel kökenli bir tedavi. Normalde de hücrelerde var olan protein, RNA ya da lipidler gibi bazı molekülleri içeren küçük kesecikler. Bu kesecikler donmuş bir şekilde soğuk zincirle transfer edilerek enjeksiyon öncesinde hemen hazırlanıyor ve hasarlı bölgeye enjeksiyon yoluyla uygulanıyor. Ve sonuçta iyileşmeyi uyardığı, hızlandırdığı, onarımı desteklediği düşünülmektedir.